Neresi yani doğal ya şey yardımcı çalıştı.
Ben Gülay Aslan Bölek, Kayapınar Kadın Kooperatifi'nde çalışıyorum. Kooperatifimizde kadınların bütün el emekleriyle yapılan ürünlerimizdir. Öğrencilerimiz vardır. Hem öğretiyoruz hem öğrettiğimizi, ürettiğimizi satıyoruz burada.
Kooperatifte kaç kadın görev alıyor?
E, kooperatifimiz çok büyük, kalabalık bir kooperatiftir. Üyelerimizin dışında da öğrencilerimiz vardır.
İşkur aracılığıyla mı bunu yapıyorsunuz yoksa sadece kooperatif adına mı yapıyorsunuz?
Hayır, kooperatif adına bir yerden destek almıyoruz. Biz kendi kooperatifimizin çabasıyla, kendi el emeğimizle sattığımız ürünleri öğrencilere yapan, ürünleri yapan öğrencilerimize veriyoruz.
Destek almıyor.
Onlara yardımımız oluyor.
Kooperatifin kadın sayısını öğrenebilir miyiz?
Ee, kooperatifimizin asıl bütün ürünleri yapıp da bütün toplam olarak altmış yetmiş tane bayanız çalışıyoruz.
Ne zaman kuruldu bu kooperatif?
Ee, dört yıl oluyor.
dört yıl oldu. Kooperatifinizin amacını öğrenebilir miyiz? Diyarbakır için ver, vereceğiniz hizmetlerle alakalı.
Ee, kooperatifimizin amacı evde oturan bayanları bir araya getirip getir, ürün gösterip el becerilerini arttırmak ve onlara yardım ve destek olsun. Bizim kooperatifimizde dediğim gibi elli altmış tane bayan yararlanıyor ve biz fakir çocuklara, öksüz çocuklara destek çıkıyoruz, yardım ediyoruz. Bu tür şeylerimiz de vardır bize. İnşallah olur yani, başkanımız da uğraşıyor zaten. Gerçekten yoktu. Mesela kahve ise kahvenin özünü esas